Dostlar selam. Umarım karantina günlerimiz, hafta sonumuz sağlıklı ve okuyarak, öğrenerek, tüm ailemizle keyifli zamanlar geçirerek devam ediyordur. Bendeniz yine ekonominin anlanmasında ve finansal piyasaların neler dediğinin netleştirilmesinde gelişmeleri de kavramlarla beraber paylaşmaya müsaadenizle devam edeceğim. Biliyorsunuz çok güzel bir karara imza atarak BDDK dedi ki aylık ortalama bankalarımızdan bir performans bekliyoruz. Performansın özeti de bir rasyo, yani oran. Bu oranı ay sonu itibariyle tutturacaksınız dedi. Yani aktif rasyosu dediği bir rasyo bu. Rasyonun payında krediler %100, efendim menkul kıymetler 0.75 çarpanıyla ve Merkez Bankası ile swap 0.50 çarpanıyla yer alıyor. Paydada ise TL mevduat %100, yabancı para mevduatta 1.25 çarpanıyla var. İyi, hoş, güzel. Özellikle tabii teknisyenler açısından bunun ne anlama geldiği net ama biz bizim anlayacağımız, yorumlayabileceğimiz şekilde de ne yapmalıyız? Bir yan yana koymalıyız. Bir kere şu çok net. Burada önemli olan boşta para bırakılmayacağı. İkincisi, olayın önemli olan tarafı aslında pay kısmı. Yani bankalar ya kredi verecekler gerçek kişilere ya da kurumlara, ki bu en %100 olması hasebiyle en yüksek çarpanlı olan tercih, ya da istenilen borçlanma araçlarına para yatıracaklar, olmadı Merkez Bankası'yla swap yapacaklar. Çarpanlardan da görüleceği üzere en kuvvetli olasılık ve kolay olanı aslında kredi vermek. Peki paydaya geldiğimiz zaman paydada önemli olan şey şu. Nihayetinde aslında hareket alanı çok zayıf bankaların bu konuda. Bir kere mevduat. Ya mevduatta duracaklar, yani yabancı para, ki dolarizasyondan bahsediyoruz Türkiye'de hep, yabancı para olarak tutulan kısmı tamamen ya da tamama yakınını tasfiye edip TL mevduata dönecekler bankalar. Ki bu durumda yabancı para mevduatını tutmadıkları için Amerikan dolarına etkisi bunun. Türkiye özeli için konuşuyorum. Tabii ki dünyada hali hazırda rezerv para olması nedeniyle tüm dünyada para basılmasına rağmen Fed de basıyor. Onun için herkes ne bekliyor? İşte 2 hafta içerisinde 2 trilyon dolarlık bilançosunu büyüten Fed'in bu gidişle çok daha fazla para basacağı, çünkü işsizlik oranlarında bir yandan 22 milyon kişiye varması bekleniyor.
Dolayısıyla Amerikan doları düşer deniliyor ama tüm dünyada bankalar, merkez bankaları bastığı için görece hali hazırda dış borcu ödemek için Amerikan doları gerektiğinden Amerikan doları değerini kaybetmiyor. Ama Türkiye özelinde TL'nin aşırı değer kaybının önüne geçecek bir adım olacaktır. Bu dolar mevduatından vazgeçerlerse. Ha yok vazgeçmezler, biz yabancı parada kalalım diyorlarsa o zaman da eldeki mevduatı bilançolarına uygun olarak ne yapacaklar? Küçültecekler demektir TL mevduatı. Bu durumda da piyasaya TL girişi ve belki de enflasyona destekleyici dolaylı bir etkisi olacaktır. Dolayısıyla dostlar, bir taşla birden çok kuşun vurulduğu bir düzenleme yapılmış. Hayırlı uğurlu olsun. Bence çok yerinde, çok doğru. Bakalım sonuçları nasıl olacak? Gerekirse de tekrar üzerinde konuşuruz. Eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmanızı ve kanalıma da abone olmanızı şiddetle salık veriyorum. Saygılarımla, sevgilerimle en yakın zamanda görüşmek üzere dostlar.